Eğer bir memursanız, maaş bordronuza nelerin yansıdığını bilmeniz gerekir. Eğer emekliyseniz, emekli maaşınızın ne kadar arttığını görmeniz gerekir. Enflasyon ve sözleşmeler arasındaki farkı önemsiyorsanız, bu tam size göre. Ocak 2025'te memur ve memur emeklileri %11,54 zam aldı. %6'sı toplu sözleşmeden geldi. %5,22'si enflasyon farkından geldi. Ardından Temmuz ayında memur maaşlarına %15,57 artış yapıldı. SSK ve Bağ-Kur emeklileri için Ocak %5,75 zam getirdi. Temmuz ise %16,67 zam getirdi. Emekli maaşı zamları 6 aylık enflasyon oranını takip ediyor. En düşük memur maaşı yaklaşık 47.520 TL. En düşük emekli maaşı yaklaşık 22.670 TL. En düşük SSK Bağ-Kur emekli maaşı yaklaşık 16.880 TL. Kısacası, yılda iki kez yapılan zamlar, sözleşme oranları ve enflasyonu birleştiriyor. 2026 görüşmeleri şimdiden masada. Bir sonraki detaylı döküm için takipte kalın. Hızlı, net, laf kalabalığı yok.